Zombie Apocalypse.
Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram'da nasıl e, keşfete çıkılır onu göstereceğim arkadaşlar bu videoda. Biraz kısa bir video olabilir ama bazı kişiler bunu biliyordur. Şimdi göstereceğim. Bir dakika, şuna bakayım. Tamam, boşver. Arkadaşlar yapmanız gereken şu, mesela ben e, şöyle bir galeriye gireyim. Çok saçma bir şey yükleyeyim mesela şu. Bu benim yani gerçek hesabıma yüklediğim video. Neyse bunu yükleyeyim sonra silerim. Hemen şöyle stories değil feed'e tıklıyoruz arkadaşlar. Feed, feed. Heh, feed. Arkadaşlar giriyor, giriyoruz. Dur şimdi. Video böyle. <laughs> Neyse arkadaşlar sonra ilerle diyorsunuz. Bunları yapmaya şimdilik gerek yok. İlerle diyoruz yine. Arkadaşlar buraya şunu yazacaksınız. Şu bunu koyacak kareyi koyacaksınız. F Y P yazacaksınız arkadaşlar. Ve ilkini seçeceksiniz. Arkadaşlar sonra tam yükle deyince zaten bu şey çıkıyor arkadaşlar bildiğiniz. Yüklenirse arkadaşlar. Yüklen tamam arkadaşlar şöyle. Oğlum onlar ne ya? Bir çıkıp giriyorum Instagram'a. Bir yenilenmesi gerekiyor. Tamam arkadaşlar yüklendi. Ee, şimdi arkadaşlar e, bu bir süre sonra e, böyle e, F Y P'de olduğu için e, izlenmeleri, beğenileri falan fazla olacak arkadaşlar. Böylelikle beğeni sayınızı ve takipçi sayınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Neyse bugünkü videomuzda bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bu arada yeni bir e, bir şey bir şey karar verdim arkadaşlar. Ben her cumartesi artık video atmaya çalışacağım. Dur. elli bir saniyede ne olmuş olabilir arkadaşlar? F Y P dedikleri şöyle F Y P'ye tıkla. İşte on dokuz yirmi milyon kişinin gördüğü şeyler. Yani bildiğin keşfet arkadaşlar. Tabi otuz dakikada falan izlenir böyle. En azından daha fazla izlenmiş olursunuz arkadaşlar. Neyse bugünkü videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.